Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, bizleri Ramazan-ı Şerif'e hazırlayacak olan Recep ve Şaban ayı hızlı bir şekilde geçmekte. Ve nihayet Beraat Kandili'ne de ulaşmış bulunuyoruz. Şaban ayının on dördünü on beşine bağlayan gece bildiğiniz gibi Beraat Kandili. Bu münasebetle inşallah bugünkü dersimiz Beraat Kandilinin hasletleri ve daha sonra da tevbe ve istiğfar üzerine olacak. Değerli kardeşlerim, Beraat Gecesi'nin beş hasletinden bahsediliyor. Bunlardan birincisi, her önemli işin bir sene içerisinde olacak. O Beraat Kandili'nden diğer Beraat Kandili'ne kadar olacak her önemli işin o gecede kesin e, karara bağlanması. Yani Cenab-ı Hakk'ın takdiri o güne kadar muallak tabir edilen şekilde takdir edilmiş bulunuyor. O gecede ise Cenab-ı Hak bir sene içerisinde olacak şeyleri meleklerine takdim, meleklerine veriyor. Bu Duhan suresindeki fiha yufragu kullu emrin hakim ayetiyle sabittir. Surenin başında Hamim vel kitabil mübin inna enzelnahu fi leyletin mübareketin inna kunna munzirin fiha yufragu kullu emrin hakim. Evvela Hamim inna enzelnahu fi leyletin mübareke. Biz bu Kur'an-ı Azimüşşan'ı çok bereketli, mübarek bir gecede indirdik. İnna kunna munzirin. Biz diyor e, haktan yüz çevirenleri bu kitapla, Kur'an-ı Azimüşşan'la inzar ederiz. Yani içinde bulundukları kötü durumlardan, kötü durumları bırakıp Hakk'a yönelmeleri hususunda onları ikaz ederiz buyuruluyor. Sonra da fiha yufragu kullu emrin hakim. Yani bizim o Kur'an'ı indirdiğimiz o mübarek gecede her iş tefrik olunur.
Şimdi bu gecenin Hazreti Ayşe validemizden rivayete göre bu gece bugünkü yani Beraat Kandilidir. Ama bir kısım ulemaya göre de bu Kur'an-ı Azimüşşan'ın indirildiği bu bereketli, bu mübarek gece Kadir Gecesi'dir. Şimdi biz Hazreti Ayşe validemizin rivayetine göre kabul ederek, yani bu mübarek gecenin Beraat Kandili olduğunu kabul ederek, e, bu gecede işlerin her şeyin tefrik edilmesi ne demek? Bu hususta İbn Abbas Hazretlerinden, Abdullah İbn Abbas Hazretlerinden bir rivayete göre bunu Mehmet Vehbi Efendi'nin tefsirinden okuyacağız. Evet, Abdullah İbni Abbas Hazretlerinden rivayet olunduğuna nazaran emirleri yek diğerinden tefrikin keyfiyeti şöyledir. Yani ayet-i kerimede fiha yufragu kullu emrin hakim, her hikmetli iş o gece tefrik olunur buyuruluyor. İşte bu ne demektir? Bu seneden gelecek seneye kadar olacak vukuatın cümlesi ayrı ayrı melekler tarafından birer deftere yazılır. Cenab-ı Hakk'ın emriyle efendim o bir sene içerisinde olacak bütün vukuat melekler tarafından yazılır. Hatta her şahıstan vaki olacak işlerin cümlesi yazılır. Yani bizim de başımızdan neler geçecek bir sene içerisinde yazılır. Erzaka müteallik olan defter Mikail aleyhisselama, muhar- muharebelere, harplerle alakalı olan defter Cebrail aleyhisselama, zelzele, küsuf, hüsuf vesair vukuata müteallik olan defterler birinci semada mevcut bir meleğe ve musibetlere ve ecellere müteallik olan defter Azrail aleyhisselama verilmek suretiyle muamelat ve emirler birbirinden ayrılır. Bu defterlerin tanzimi ve erbabına teslimi Şaban'ın on beşinci günü Leyle-i Berat'ta veyahut Leyle-i Kadir'de olduğu mervidir. Başta söylediğimiz gibi bu hususta iki birkaç rivayet var. Hazreti Ayşe validemizin rivayetine göre Beraat Kandili'nde. Leyle-i Berat veya Leyle-i Kadir rivayetleri arasında tefavüt varsa da Fahri Razi'nin beyanı veçile levh-i mahfuzda defterin tanzimi Leyle-i Berat'ta başlar ve Leyle-i Kadir'de nihayet bulup memurlarına teslim edilmek suretiyle rivayetler beyninde, beyinleri tef, tef, tevfik edilmiş olur. Yani ikisinin de bunda hakkı var. Beraat Kandili'nde başlar diyor Fahri Razi Hazretleri. Kadir Gecesi'nde biter ve ilgili meleklere teslim edilir.
Çünkü bidayesi Leyle-i Berat'ta ve nihayesi Leyle-i Kadir'de olduğundan her iki geceye emirlerin tefrikinde taalluku olduğu cihetle rivayetlerin ikisine de sahih nazarı ile bakılmakla beyinlerinde olan münafat mündefi olmuş olur. Şimdi bu gecenin birinci hasleti bu. Şunu da hemen hatırlatalım. Cenab-ı Hakk'ın ata kanunu vardır. Risalelerde de Bediüzzaman Hazretleri bunu izah eder. Cenab-ı Allah ezelde takdir ettiği bir şeyi kulunun iyi bir ameliyle o ata kanunuyla değiştiriyor. Yani değiştirebilir. Allah istediği her şeyi yapar bildiğiniz gibi. Binaenaleyh insanın başına gelecek bir musibeti verdiği bir sadake ile Cenab-ı Hak onu değiştirebiliyor. Binaenaleyh bu gecede, bu gecede bizim tevbelerimizle, istiğfarlarımızla, dualarımızla hakkımızda bazı olabilecek olumsuz şeyleri Cenab-ı Hak olumlu, müsbet tarafına çevirebilir. Bunu da bilmiş olalım. Yani ata kanunuyla Cenab-ı Allah hakkımızdaki bir kısım menfi şeyleri müsbete döndürüyor. Bu niye bağlı? Bizim amellerimize bağlı. Yani vereceğimiz bir sadaka, kılacağımız namazlar, yapacağımız dualar, tevbeler, istiğfarlarla bir senelik hayatımıza şekil vermiş olacağız inşallah. İkincisi, bu gece yapılan ibadetin, kılınan namazların, okunan Kur'anların, yapılan dua ve zikirlerin, tevbe ve istiğfarların, gündüzünde tutulan oruçların fazileti çok büyüktür. Bu hususta da bir hadis-i şerif size okuyacağım inşallah. An Ali İbni Ebi Talib'in gâle gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ali, Hazreti Ali Efendimiz'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte Efendimiz şöyle buyuruyor. İzâ kânet leyletun nısfı min Şaban. Şaban'ın yarısı olduğu zaman, yani on beşinci gecesi olduğunda fegûmû leyleha. Onun gecesini namaz kılarak ihya edin. Gecesinde namaz kılın ve sumu yevmeha. Gündüzünde de, yani ertesi günü on beşinci gününde de oruç tutun. Fe innallâhe yenzilu fîhâ li gurûbi'ş şems. Güneş batar batmaz Cenab-ı Hak o gece rahmetiyle ila semâ'id dünya, dünya semasına nüzul eder. Feyegûlu elâ min müstağfirin feağfira lehu.
İstiğfar eden yok mu? Onu mağfiret buyurayım. Ela müsterzigun fe erzugahu. Rızık isteyen yok mu? Ona rızık vereyim. Ela mübtelen fe uafiyehu. Hastalıklara müptela olan, sıkıntılara müptela olanlar yok mu? Onlara yani müptela olup da şifa isteyen kullarım yok mu? Onlara da afiyet vereyim, sıkıntılarını gidereyim. Ela keza, ela keza. Yani Cenab-ı Hak bu şekilde, yani diyelim ki bugünkü işte başımızdaki bela, musibet e, hepimizce malum, en büyük sıkıntımız, en büyük imtihanımız. Yani işte hapiste olup kurtulmak isteyen yok mu? Kurtarayım. Annesine babasına kavuşmak isteyen çocuklar yok mu? Kavuşturayım. Çocuklarına, yavrularına kavuşmak isteyen anneler babalar yok mu? Onları da çocuklarına kavuşturayım. Yani ela keza, ela keza dediği bunun gibi Cenab-ı Hak kullarından neler istiyorlarsa hepsini vereceğini bu hadisi kutsi ile Cenab-ı Hak e, Efendimiz bize bildirmiş oluyor. Binaenaleyh bu gece yapacağımız duaların reddedilmeyeceği bildirilmiş oluyor. Bunun şuuruyla inşallah bu gecemizi çok iyi değerlendirmemiz lazım. Burada ben e, mevzumuzla çok alakası olmamakla beraber bir şeyi hatırlatmış olayım değerli kardeşlerim. Hani kimimizin aklına gelebilir, bilhassa şu başımızdaki musibet bir hayli de uzadı, uzuyor. İnşallah Cenab-ı Hak daha da fazla uzatmasın. Sıkıntıda olan bütün kardeşlerimize sabır versin, metanet versin. İnşallah alacakları mükafatlarla Cenab-ı Hak onların gönüllerini genişlendirsin. Hani bu noktada işte bu kadar dua ediyoruz, neden kabul olmuyor gibi şeytan vesvese verebilir. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın bir de hikmeti var yani. Bu hikmetinin ne iktiza ettiğini biz bilemiyoruz. Hani mesela bu vesileyle bu hizmet bütün dünyada duyulacaksa ki şu anda öyle oluyor yani. Şu hadiseler başladığından bu tarafa şu hizmetler bilindiğinin, dünya çapında bilindiğinin kim bilir kaç katı daha fazlasıyla şu anda bilinmiştir yani. Binaenaleyh bunun biraz daha uzamasıyla Cenab-ı Hak bu hizmetlerin daha çok duyulmasını, daha çok dikkatlerin bu hizmetlere ki bu hizmetlerin temelinde elhamdülillah yarım asırdır bu, bu işin içindeyiz. Allah'ın rızasından başka, ilahi kelimetullah'tan başka bu insanların gönlünde, kalbinde, kafasında ikinci bir şey yoktur.
Yani cebimizde bir kefen paramız var mı yok mu? Bu elhamdülillah aklımızın köşesinden bile geçmemiştir. Kefen paramız olsa ne olur, olmasa ne olur? Yeter ki Rabbimiz bizden razı olsun, ilahi ki Allah'ın kelimesi yücelsin, dinimiz duyulsun, bilinsin. Binaenaleyh hani bunun gibi daha nice hikmetleri açısından bunun biraz daha uzaması gerekiyorsa, hikmet-i ilahi öyle iktiza ediyorsa bizim buna sabretmemiz gerekiyor. Hani dualarımızın devamı gerekiyorsa, bu dualarımız bizi ebedi bir saadete ulaştıracaksa, e dua, o zaman Cenab-ı Hakk'ın hikmetine razı olmamız gerekiyor. Buna da kısaca hatırlatmış olalım. Evet değerli kardeşlerim. Üçüncü hasleti de ilahi ihsan, feyiz ve bereketle dopdolu bir gecedir. Zaten ayet-i kerimede de fi inna enzelnahu fi leyletin mübareke diyor yani. Mübarek, bereketli bir gece. Binaenaleyh bu gece ne yaparsak çok bereketli olacağını bilmel, bilmeliyiz yani. Dördüncüsü de mağfiret, bağışlanma gecesi olması. Bu hususla alakalı da size bir hadis-i şerif okuyacağım. Bu hepimizin bildiği, duyduğu bir hadis-i şerif ama tekrar bunu hatırlayalım. Fegale Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu Hazreti Ayşe validemizden an Ayşe radıyallahu anha, Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allaha azze ve cel yenzilu leyleten nisfı min şabani ile semai dünya. Cenab-ı Hak Şaban'ın yarısı gecesi, yani on dördünü on beşinci bağlayan gece dünya semasına rahmetiyle nüzul eder. Feyağfiru li ekthera min adedi şa'ri ganemi kelbin. Ve Kelb kabilesinin koyunlarının kıllarından daha çok kulunu mağfiret buyurur. Günahlarını affeder. Affedilmeyenler var. Onları okuyacağız. İnşallah o sınıflara girmemeye gayret edeceğiz. Diğer bir hadislerinde de Efendimiz fi leyletin nısfı min Şaban, Şaban'ın yarı gecesi Beraat Kandili olduğu zaman yağfirullahu li ehlil ard. Ehli arzın, yani dünyada yaşayan Müslümanların hepsini mağfiret eder. İlla li müşrikin ev müşahinin. Sadece müşrik ve müşahin, kindar, hasetçi kullarının günahlarını affetmez buyuruyor. Binaenaleyh bu gece bir mağfiret gecesi oluyor.
Beşincisi de Resul-i Ekrem Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem şefaat hakkının tamamının verilmesidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban'ın on üçüncü gecesi Cenab-ı Hak'tan ümmetine şefaat hakkı vermesini niyaz ediyor. Cenab-ı Hak o gece ümmetinin üçte birine şefaat edeceği hakkını veriyor. On dördüncüsü gece tekrar dua ediyor, niyaz ediyor, ümmetine şefaat hakkı niyaz ediyor, talep ediyor. Cenab-ı Hak üçte birini daha veriyor. On beşinci gecesinde de şefaat için yaptığı duası neticesinde Cenab-ı Hak ümmetinin tamamına şefaat hakkını veriyor Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem. Binaenaleyh işte bu gecenin bir hususiyeti de Efendimiz'e şefaat hakkının tamamının verilmesidir. Değerli kardeşlerim, bu gece böyle rahmet, mağfiret, ihsanların, lütufların yağdığı bir gece olmakla beraber bu geceden istifade edemeyecekler var. Bunlara kulak verip inşallah bunlardan olmamaya gayret etmemiz lazım. Birincisi Allah'a şirk koşanlar. Bizim açık şirkimiz inşallah olmaz. Biz müvahhidiz, müslimiz, Allah'ın birliğine inanmış insanlarız. Ancak sözlerimize çok dikkat etmemiz lazım. Cenab-ı Hak'tan başkasına tesiri hakiki, bilhassa sebeplere tesiri hakiki vermeme hususunda dikkatli olmamız lazım. Hani mesela ilaç kullanıyoruz, işte bu ilaçla ben şifa buldum, bu ilaç beni iyileştirdi gibi. Şimdi o ilaçların hepsi Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bitkilerden vesaireden yapılmış mı? Yapılmış. Binaenaleyh onların temelinde Allah'ın takdiri var, kudreti var. O bitkilere o şifa hasretini vermesi var. Saniyen onların hepsi bir vasıtadır. Neticede şifayı yaratan Allah'tır. Hani bu ilaç vesilesiyle elhamdülillah Cenab-ı Hak bana şifa verdi dememizde mahsur olmaz. Bunun gibi, bunu misal olarak söyledim. Te, sebeplere ta, tesir hakiki vermeme hususunda dikkatli olmamız gerekiyor. Yoksa açıktan Allah'a şirk koşacak değiliz inşallah. Allah tabi dua edelim. E, sırat-ı müstakimden, tevhidden kalplerimizi, gönüllerimizi, akıllarımızı, bütün duygularımızı ayırmasın inşallah.
İkincisi, kalpleri düşmanlık hisleriyle dolu olup insanlara düşmanlık ve haset edenler. İşte bu arada da kalplerimizi böyle nasıl düşmanlık, haset duygularından temizleyebiliriz? Hakkından gelemeyeceğimiz her şeyde dayanak noktamız, iltica noktamız belli. El açıp Rabbimizden isteyeceğiz. Sevemediğimiz kardeşlerimizi sevdir ya Rabbi diye dua edeceğiz. Düşmanlık hislerimiz varsa bu düşmanlık hislerimizi içerimizden al diye dua edeceğiz. Bu hususta ben bir hususu daha hatırlatmış olayım değerli kardeşlerim. Daha evvel de Hümeze suresinin tefsirini yaparken de üzerinde durmuştuk. Hani şeytan bizim gibi dindar insanlara içki içirtemez, kumar oynatamaz, zina yaptıramaz filan filan ama maalesef suizan yaptırır mı? Yaptırır. Gıybet ettirir mi? Ettirir. Değerli kardeşlerim, bu iki hususta da gene çok dikkatli, çok hassas olmamız lazım. Şundan bundan duymakla hemen ileri geri şeyler konuşmak Allah göstermesin bizi bitirir. Zaten hadis-i şerif değil mi? Kişinin duyduğu her şeyi nakletmesi günah olarak ona yeter deniyor. Binaenaleyh çok dikkatli olmamız lazım. Kesin duyduğumuz şeylerin kesin bir delili var mı yok mu? Sadece yok gazeteler yazmış, yok televizyonlar söylemiş, yok şu demiş, bu demiş. Zaten televizyonların, gazetelerin söylediği yalanların, attığı iftiraların haddi hesabı yok. Benim kendimle alakalı da var. Şimdi onlara girecek halimiz yok. Binaenaleyh kesin güvendiğimiz insanlardan böyle kesin delile dayalı duymadığımız hususlarda sakın kanaat yürütmeye, zan yürütmeye kalkışmayın. Suizan yaparız, gıybete gireriz, kazandıklarımızı kaybederiz. Yani hocamızın ifadesiyle kazanma kuşağında kaybedebiliriz. Yani Beraat Kandili kaşan, kazan, kazanma kuşağı. Bak hadis-i şerif ne diyor? Bütün diyor kullarını affedecek ama işte affedilmeyecekler var. Bunlardan birisi de işte Müslümanlara düşmanlık ve haset besleyenler. Evet, üçüncüsü Müslümanların arasına fitne sokanlar. Allah göstermesin, işte insan bilmeyerek böyle gıybet ederek fitne sokmuş olabilir mi? Olabilir. Akraba, dördüncüsü akraba bağını koparanlar, yani sıla-i rahim yapmayanlar. Evet, sıla-i rahim vacip. İnşallah onu bayramda yapacağımız derste düşünüyorum. Geçen seneki bayramda da öyle bir ders yapmıştık. Onu hiç olmazsa senede bir sıla-i rahmin ehemmiyetini de hatırlamakta fayda var. Evet, sıla-i rahmi koparanlar da diyor Beraat kandilinden istifade edemez. Binaenaleyh hemen böyle efendim Beraat Kandili'nde de uzaklarda olan akrabalarımızı telefonlarla arayarak, kandillerini tebrik ederek, hallerini hatırlarını sorarak bir sıla-i rahim vazifesi de yapmaya gayret etmeliyiz. Gurur ve kibir sebebiyle elbiselerini yerde sürüyenler. Evet, yani gurur kibir sahipleri de istifade edemez. Altıncısı anne ve babalarına isyanda devam edenler. Ha, zamanında isyan etmiş ama tevbe istiğfar etmiş. O gece de tevbe istiğfar edebilir. Ama annesine babasına e, isyanda devam ediyorsa bunlar da Beraat Kandili'nden istifade edemeyecek. Bir de devamlı içki içenler değerli kardeşlerim. Bu arada evet bu saydıklarımız diyor istifade edemezler. İnşallah Allah bizi onlardan eylemesin, istifade edenlerden eylesin. Kalplerimizde böyle kardeşlerimize karşı düşmanlık, çekememezlik gibi, haset gibi duygular varsa Allah onları inşallah bu gecenin hürmetine gönlümüzden söküp alsın. Dua edelim, birbirimize de çok dua edelim inşallah. Değerli kardeşlerim, Beraat gecesi kılınacak bir namaz hakkında da çok rivayet olduğunu yazıyor. Hikmetnet'teki e, Beraat Kandili ile alakalı yazıda kardeşlerimiz. Evet, bu namaza Salatul Hayr ismi verilmiş. Bu namaz yüz rekatlık bir namaz. Her rekatta on defa e, fa, e, İhlas Suresi okunmak suretiyle kılınıyor. Efendim, on rekatta yüzer defa İhlas okunarak da kılınabilir diyor ama onu o şekilde kılmak kolay değil. Her rekatta on İhlas okumak suretiyle yüz rekatlık bir namaz. İnşallah Cenab-ı Hak kılmaya muvaffak eylesin. Biz talebeliğimizde elhamdülillah bir sefer nasip olmuştu. Kolay değil tabi. Ee, bu çok faziletli bir namaz olarak rivayetlerde var. Bunu da hatırlatmış olalım. Bu arada bu geceyle alakalı Bediüzzaman Hazretlerinden de hemen kısacık bir yer okumak istiyorum. Bediüzzaman Hazretleri talebelerine yazdığı bir Beraat Kandili tebrikinde bu gecenin değeri ve değerlendirilmesiyle alakalı şöyle demektedir. elli senelik ibadetle dolu bir ömrü inananlara kazandıran Beraat gecenizi ruhu canımızla tebrik ederiz. Evet, elli senelik ibadetle dolu bir ömür kazandırır diyor yani.
Beraat gecesi bütün senenin kutsi bir çekirdeği ve insanlığın kaderinin programı olması açısından Kadir Gecesi gibi mukaddestir. Yani buradan anlıyoruz ki Üstadımız da Hazreti Ayşe validemizden gelen rivayeti asıl alıyor. Bu geceyi diyor insanlığın kaderinin programıdır diyor yani bu gece. O bakımdan diyor Kadir Gecesi gibi mukaddestir. Kadir Gecesi'nde her bir amelin, okunan Kur'an'ın her bir harfinin sevabı otuz bin olduğu gibi Beraat Gecesi'nde de yirmi bine kadar çıkar. Bu geceler elli senelik bir ibadet hükmüne geçebilir. Onun için elden geldiği kadar Kur'an'la, istiğfarla ve selavatla meşgul olmak büyük bir kârdır. Değerli kardeşlerim, benim düşüncem bugün tevbe, istiğfar bahsini de e, okumaktı, anlatmaktı sizlere. Bilhassa hocamızın e, Kalbin Zümrüt Tepelerindeki makalesinden. Fakat vakit çok uzayacak. İnşallah bunu e, Ramazan-ı Şerif'te de birkaç dersimiz, sohbetimiz olacak iftar öncesinde. O derslerinden birisinde bunun üzerinde duralım. Yoksa çok hızlı geçiştirmiş olacağız. Bugün bu kadarlıkla iktifa edelim. Beraat kandiliniz mübarek olsun. Cenab-ı Hak hepimize dolu dolu istifade etmek nasip eylesin.